Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı tek ya da çift fark etmiyor bu modelde. Dilediğiniz kadar ilmek çıkarabilirsiniz. Yapacağınız işe göre. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz tabii ki ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre çıkarmanız gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şöyle on yedi ve on sekiz yapalım. on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size toplamda. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlayacağım. Modelin birinci sırasındayım. İlk sıra olduğu için şöyle ilk ilmeğimi de öreceğim. Birinci sıramız düz. Düz örgü öreceğim. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Şöyle kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin birinci sırasıydı. Ön yüzden kuruluyor modelimiz. İkinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet, modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sadece bir sırada model kuruluyor zaten. Gördüğünüz gibi yapım aşaması gayet kolay. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Modelin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki bütün ilmeklerimi tekrardan ters örüyorum. Yani bu işlemi dört kez tekrar ettik. iki önden iki kez arkadan olmak üzere toplam dört sıra örmüş oldum. Evet, şimdi modelimizi şekillendirmeye başlayacağız artık. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi e, modeli şekillendirmeye başlamadan buradan bir tane ilmek arttırıyorum. Bakın şu şekilde. Bunu da modelimiz kaymasın diye yapıyoruz. Bu bitişte e, bu ilmeği eksilteceğiz yine. Şimdi bir ilmek düz ördüm. Daha sonra bakın burada arttırmış olduğum ilmeğimi şöyle önden alıyorum. Diğerini de arkadan aldım. Şöyle ilmeğimi düzelteyim. Evet. Şimdi bu ilmeği örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeği ördüm. Daha sonra bakın şuradaki ilmeğimi şöyle önden alıyorum. Diğerini de arkadan bu ilmeği bir kez daha örüyorum. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeğimi önden sol şişime geçiriyorum. Diğerini arkaya alıyorum. Yani sağ şişime alıyorum. Ve bu ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Daha sonra bakın şöyle ikinci ilmeği önden aldım. Diğer ilmeği sağ şişime geçirdim ve bu ilmeğimi bir kez daha düz ördüm. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Tekrar bakın ikinci ilmeği önden aldım. Diğer ilmeği arkadan sağ şişime aldım ve bu ilmeği bir kez daha düz ördüm.
Model yalnızca bir sırada kuruluyor. Geri kalan işlemler düz örgü zaten. Yapım aşaması oldukça kolay. Düz ördüm. İkinci ilmeği önden sol şişime aldım. Diğer ilmeği de arkadan sağ şişime aldım. Ve bu ilmeği bir kez daha ördüm. Bakın şöyle model kendini göstermeye başladı zaten. Son kez yapıyorum. Yine ikinci ilmeğimi şöyle sol şişime aldım. Şimdi başlarken burada bir tane ilmek arttırmıştık. Modelimiz kayma yapmasın diye. Sonda bu ilmeği eski haline getireceğiz, ilmek sayımızı. Onu da nasıl yapacağız? Şöyle bakın, iki ilmeği birlikte düz örerek ilmek sayımız aynı kalmış oluyor yine. Devam ediyorum. Modelin altıncı ve son sırasındayım. Bu sırada da yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modeli bir kez kurmuş olduk böylelikle. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın üzerinden bir sıra geçince model daha da iyi anlaşıldı. Şimdi modeli bir kez daha kuralım birlikte. Kafanız karışmasın. Yine kenar ilmeğinden sonra burada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. dört sıra şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. iki sıra düz önden, iki sıra ters arkadan. Daha sonra tekrar bu işleme geçeceğim. Ben kamera arkasında düz örgülerimi örüp geliyorum.
Önden iki sıra düz, arkadan iki sıra ters örerek yine şurada yapmış olduğum işlemi yaptım. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz bir kez daha birlikte. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Modele başlamadan. Bir düz ördüm. Bunu da neden yaptık? Modelimiz kaymasın diye. Bitişte bu ilmeği tekrar eski haline getireceğiz ilmek sayımızı. İlmeğimi ördüm. Buradaki ilmeğimi şöyle önden alıyorum. Diğerini de arkadan e, sağ şişimi aldım ve bu ilmeği örüyorum. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Önden ikinci ilmeğimi sol şişime aldım. Diğerini de sağ şişime aldım. Ve bu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar şöyle yapalım. İlmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi önden alarak sol şişime aldım. Diğerini de arkadan sağ şişime aldım. Bu ilmeğimi bir kez daha ördüm. Modelimizin yapılışı bu kadar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Kamera arkasında ördüğümü lastik üzerine örmüştüm. Lastik üzerine modelimiz daha da güzel anlaşılıyor. Evet, sonuncuyu yapacağım. Şimdi başta başlarken bir ilmek arttırdığımız için bitişte iki ilmeği birlikte örüyoruz ve ilmek sayımız yine eski haline dönüyor. Böylelikle de modelimiz kayma yapmayacak. Modeli birlikte iki kez denedik. Daha fazla devam etmeme gerek yok dediğim gibi. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size.
Bu da kamera arkasında ördüğüm büyük parça. Şöyle biraz uzaklaştıralım, daha iyi anlayın modeli. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben burada alt kısmına lastik geçtim. Lastik üzerine model daha iyi anlaşıldı. Arka yüzü bu şekilde. Burası da ön yüzü. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden çok güzel V yaka e, kazak örebilirsiniz. Yine çocuklarınıza hırka yapımında, süveter yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.